Evet dostlarım, 2 Haziran 2022 gördüğünüz Kızılkule Alanya Kalesi, yakından bakıyoruz. Evet. Şu anda saat 6:30. Tam saat 06:30. Güneş parlıyor. Evet. Ve Alanya'da sabah başlıyor. Yürüyüş başlıyor. Şöyle devam edelim. Yürüyüş yolundan devam ediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi güneş yeni parlıyor da henüz. Yani yeni duman vuruyor. Deniz sakin ve dalgalı. İnsanlar bu saatte ayaklarını denize sokuyorlar. Hareket Alanya'da hareket çok erken saatte başlamış. Saat 6:06'da insanlar yürüyüşe başlıyor. 5 05:30, 5.30'da. Evet. Bu dayımlar mesela bugün geç kalmışım. Bunları ben daha geride karşılıyordum. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Erkenden balık tutanlar.